Arkadaşlar merhaba, ben Batman Final Okulları 4. Sınıf Öğretmeni Tuba Ekin. Bugün sizlere açı çeşitlerinden bahsedeceğim. Açı çeşitlerini ve derecelerini anlatacağım. Böylelikle almış olduğu isimlerden bahsedeceğim. Açıların almış olduğu isimlerden. Başlayalım isterseniz. Açı çeşitlerinin ilki bildiğiniz gibi tam açılar. Tam açı dediğim kavram, çizmiş olduğum sayı doğrusu üzerinde aldığım bir A noktasından, başladığım bir noktadan tekrar o noktaya dönmem ile oluşturduğum 360 derecelik açılardır. Yani tam açı başladığım noktadan tekrar başladığım noktaya dönerek geldiğim açılardır. 360 derecedir bu açıların ölçüsü. Doğru açılara bakıyorum. Doğru açılar yine çizmiş olduğum bir sayı doğrusu üzerinde A noktasından başlayıp açısını çizmeye başlarsam buraya kadar ki 180 derecelik, yani dikkat ederseniz 360 derecenin, yani tam açının yarısı kadar bir dereceye sahip 180 derecelik açılara ben ne diyorum? Doğru açılar diyorum. O zaman ne dedim? Tam açılar 360 derece, doğru açılar ise 180 dereceyle ölçülür. Dik açılar ise şimdi dik kavramı iki tane ışının, doğrunun veya doğru parçasının dik kesişmesiyle elde ettiğim açılara diyorum. İki ışınım olsun. Buna A ışını, buna da B ışını diyeyim. İki ışının dik kesiştiği anda şu arada kalan açıya ben dik açı diyorum. Dolayısıyla şu şekilde üzerine çizdiğim küçük bir kare içine koyduğum noktayla gösteriyorum. Ve derecesi 90 derecedir diyorum. Şimdi geniş açılara geçtim. Geniş açılar ise 90 dereceden büyük, 180 dereceden küçük olan açılardır. Bir A açım olsun. Bu A açım 90 dereceden büyük, 180 dereceden ise küçük ise bu açıya ben ne diyorum? Geniş açı. İki ışınım olsun. Kesiştikleri nokta burası. Burada vermiş olduğum bu A ışını. Burası da B ışını. AB ışının aralığında kalan açım 90 dereceden büyük, 180'den küçük ise 120 derece olsun diyelim ki bu açıma ben nedir diyorum? Geniş açı örneğidir diyorum. Beşinci açı çeşidim ise dar açılardır. Dar açıların özelliği ise 90 dereceden küçük, 0 dereceden büyük doğal olarak açılardır. Dar açılar için ne diyorum? 90 dereceden küçük olmak zorunda olan açılar. Yani 90 büyüktür benim A açımdan. Dar açıyı bir örnekle göstereyim. İki tane ışının Bu A ışını, bu B ışını olsun. Arasında kalan açı 90 dereceden küçükse mesela burası 48 olsun. Bu bir nedir? Dar açı kavramıdır. Şimdi dar açıları gösterdim. Dik açıları öğrendik, geniş açıları öğrendik, tam açıları öğrendik ve doğru açıları öğrendik. Şimdi bu açıların her birinin bir gösterimi var. Örneğin burada vermiş olduğum A açısını size direkt A açısı olarak verebilir. Der ki bu bir A açısıdır. A açısı olarak isimlendirebilir. Şurayı A noktası dersem buraya. Veya gösterimde kullanacağı bir iki sembol var. O sembolleri göstereyim. A açısının yanına çizmiş olduğum şu ibare bana neyi gösterir? A açısı yazmasına gerek olmadı, gerek yok burada. Buraya da A açısı diyebilirim ben. Veya A yazıp üzerine küçük bir şapka koyarsa yine bu nedir? A açısı sembolüdür. Şimdi sizinle birlikte açılarla alakalı bir örnek çözelim. Kitabımızın sayfa 170. sayfasını açıyoruz. Final yayınlarından 4. sınıf matematik kitabı bu arada. 170. sayfayı açalım. Açıları sembolle gösterelim diye bir örneğimiz var. Burada okul servisim beklediğim köşede oluşan açıya servise bindiğim köşe noktasının adını verdim. S dedim. Şu noktadan bahsediyor. Burada herhalde servise biniyormuş. Şu noktaya S demiş. S açısını az önce de bahsettiğimiz gibi S'nin yanında verilmiş şu küçük sembolle veya S'nin üzerine küçük bir şapka koyarak gösterebilir. Diyelim ki. Bana demiş ki siz de aşağıdaki açıları örnekteki gibi istediğiniz harflerle adlandırıp sembollerle gösteriniz. İlk örneği bizim için kendisi yapmış. Bu bir dik açıya benzeyen bir iki ışının kesiştiği noktada K açısını vermiş. K açısı için K'nin yanına yine vermiş olduğum, sizlere az önce göstermiş olduğum bu küçük sembolü koyarak K açısını göstermiş veya K'nin üzerine koyduğum bir şapkayla bu küçük sembolü ifadeyi göstermiş. K açısı demiş. Geçelim ben buraya P açısı dersem. Diyelim ki ben de burayı P ile göstereyim. Kalemi alayım. Şimdi buradaki açıyı göstereceğiz. Buraya ben P dersem, P açısını gösterirken vermiş olduğu ifadelerden yararlanacağım. Ben ya P açısı diye direkt yazabilirim, P açısını göstermek için. Veya P'yi yazıp yanına küçük bir açı sembolü koyarsam yine P açısını göstermiş oluyorum. Veya P'yi şapkasıyla birlikte yazarsam bu da yine bana neyi veriyor? P açısını veriyor.
Geçtim. Bu örneklere bakalım. Buraya da ben diyelim ki K dersem yine ya K açısı yazabilirim ya K'yi yazıp yanına koyduğum küçük açı sembolüyle gösterebilirim veya K'ye bir şapka katarak K açısını verebilirim. Buraya M açısı dersem M açısı diye direkt yazabilirim. Veya az önce gösterdiğim sembolü kullanarak M açısı olduğunu gösterebilirim. Bu da M açısı demek yani. Veya M yazıp üzerine koyduğum bir şapkayla M açısını belirtebilirim. T açısı diyelim buraya isme. T açısı dersem açı olduğunu belirtmiş olurum. Veya T'yi yazıp yanına koyduğum küçük bir sembolle T açısı olduğunu gösteririm veya T'yi yazıp kafasına koyduğum bir şapkayla açı olduğunu belirtebilirim. Buraya da ne diyeyim? Yine S diyeyim. S açısı olsun bu da. S açısını da gösterirken 3 gösterimden yararlanıyorum. S yana koyduğum açı sembolü ve S'nin üzerine koyduğum bir şapkada hepsi bana kısacası açı olduğu özelliğini belirtiyor. Yani S'yi ben bu şekilde de görürsem, şu şekilde de görürsem, şu şekilde de görürsem bana S açısından bahsetmiş olduğunu biliyorum artık. Evet, şimdi paraşütler iniyor etkinliğimizden açı derecelerini nasıl isimlendirdiğimizi öğreneceğiz. Tekrar birlikte. Aşağıdaki görsellerde iniş yapan paraşütçüler ve iniş açıları verilmiştir. Paraşütçülerin yerdeki kırmızı ışına göre iniş açılarını verilen açı ölçülerinin arasında bularak örnekteki gibi boş bırakılan yerlere yazınız. Şimdi kırmızı noktada vermiş olduğu şu kırmızı ışınla açının derecelerini, vermiş olduğu dereceleri bu ışına göre hangi paraşütçü hangi açıyla inmiş olabilir onu ölçeceğiz. Şimdi ilk olarak şu paraşütçüye bakalım. Dikkat ederseniz bu ışından, kalemi açayım. Şimdi bu ışına biraz daha yakın inmiş yeşil paraşütçümüz. Yani biraz daha açısı nedir? Diğer açılara göre kapalıdır. Dolayısıyla derecesi dikkat ederseniz dikten de daha aşağıda olduğuna göre muhtemelen 90 dereceden küçük olmak zorunda bu açı. Yan tarafta vermiş olduğu 150 derece, 120 derece ve 20 derecelik açı ölçülerim var. Hangisi olabilir? Tabii ki 20 derecelik olan olabilir. Dolayısıyla bu paraşütçüm 20 derecelik açıyla inmiş olabilir. İkinciye geçtim. Dik değil, dikten biraz daha geniş bir açıyla inmiş paraşütçüm yere. Şu noktadan açı oluşturmuş. Burası nedir? Ya 120 derece olabilir ya 150 derece olabilir. Üçüncü paraşütçüm, ikinci paraşütçüme göre biraz daha geniş açıyla indiği için ben aradaki açı burası olabilir diyorum. Yani 120 derece. Üçüncü paraşütçüm ise en geniş açıyla inmiş olan paraşütçümdür. Dolayısıyla en büyük açımı burada kullanacağım. Kaçtır? 150 derecedir diyebilirim. Yani şu ikisi geniş açılarla, bu ise dar bir açıyla yere inmiştir diyorum. Üçüncüye bakalım. Biraz daha şu ışına göre, bu defa bu taraftaki ışına göre iniş açılarını hesaplayacağım. İlk paraşütçüme baktım. İlk inen dikten biraz daha küçük bir açıyla yere inmiş. Hemen bakıyorum. Şu açım muhtemelen 90 dereceden küçüktür. 90 dereceden küçük olduğu için buraya bakıyorum, 45 ve 80 iki tane açım var burada 90 dereceden küçük. Hangisi olduğunu şimdilik yorumlayamam. Ama ikinci paraşütçüme baktığımda evet dikten biraz küçük inmiş ancak ilk paraşütçümden biraz daha geniş bir açıyla indiğini görüyorum. Dolayısıyla ilk paraşütçümün iniş açısı ikincisinden biraz daha küçüktür. Yani ilk paraşütçüm en küçük dereceyi alacak, ikinci paraşütçüm ise ondan büyük olan dereceyi alacak. Ancak ikisi de dar bir açıyla inmiş olacak. İkisi de dar bir açıyla indi. Biri 45, biri 80 dereceyle. Üçüncü paraşütçüme bakıyorum. Kaç dereceyle inmiş olabilir? Geniş açı olarak verdiği yer, dikkat ederseniz burası bir geniş açı. Geniş açı olarak verdiği tek kavram 145 derece olandır ve 145 dereceyle inmiş olabilir diyorum. Teşekkür ederim. Açılar dersimiz bu kadar.